Attilâ İlhan'ın ölüm yıl dönümünde onun bir şiiriyle veda etmek isteriz sizlere. Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun diyor şiirinde. Evet, Attilâ İlhan'ı ölüm yıl dönümünde anıyor ve programımıza Attilâ İlhan'ın Ben Sana Mecburum şiiriyle veda ediyor. Haftayı da noktalıyoruz. Pazartesi günü Selim Bakal'la 3 saatte, saat 12'de görüşmek dileğiyle. Bizden bugünlük bu kadar. İyi hafta sonları Türkiye. Hoşçakalın.